beş yaşındaki evladının kalbi durmuş, oğlum ölüyor diye haykırarak sokağa fırlamıştı. O görüntülerle Türkiye'nin hafızasına kazınan babadan bir kötü haber daha var. Bakın küçük Anıl'ın başına bu kez ne geldi?
Oğlum ölüyor lan. Yardım edin lütfen.
Kalbi duran oğlunu kurtarabilmek için sağlıkçılardan böyle yardım istemişti. İddiasına göre evladı bu kez de doktor ihmalinin kurbanı oldu.
Ne oldu bu çocuğa? Nöbet geçiriyor. Meğer çocuğun bacağı kırılmış, kendi kendine kaynamış. Ne acılar çektiğini biz bilmiyoruz. Yüreğim yanıyor, içim sızlıyor.
Abidin Koparan dokuz ay önce nöbet geçiren oğlunu kucaklayıp yardım çığlığı atarken görüntülenmişti.
Oğlum ölüyor lan. Yardım edin lütfen.
Bu kez de oğlunun boğazında enfeksiyon oluştu. Küçük Anıl'ı Esenyurt'ta özel bir hastaneye götürdü.
Çocuk terliyordu, su gibi oluyordu. on yedi Aralık yirmi dokuz Ocak'ta hastanede yatışı görünüyor çocuğun.
Küçük Anıl bir buçuk ay önce taburcu edildi, eve getirildi. Ancak annesi altını değiştirirken bacağında büyük bir şişlik fark etti. Endişeyle doktorunu aradılar.
Davul gibi şişkinlik vardı. Asistanını aradık. Şu anda çocuğun bacağından bir şey yok. Takip edin.
O doktora inandılar. Bir gün daha beklediler ama
Şişkinliği inmedi. yüz on ikiyi aradı. Devlet hastanesine götürdüler. Orada röntgen çektiler. Çocuğun bacağı kırılmış ve kaynamıştı. Hiçbir tedavi yapmadan.
talihsiz çocuk yoğun bakıma alındı. Bir buçuk aydır tedavi altında.
Ne gecemiz gece, ne gündüzümüz gündüz. Yani biz yaşayan bir ölüyüz.
Bakın burası beş yaşındaki Anıl'ın odası. Yatağı boş, ailesi fotoğraflarını severek hasret gidermeye çalışıyor. Zaten son dokuz aydır bitkisel hayattaydı ve onu işte bu oksijen tüpü hayata bağlıyordu.
Hiç bakmadınız mı? Hiçbir tedavi etmediniz.
Aile doktor ihmali iddiasıyla dava açtı.
Artık yargı sürecinde.